Suriye iç savaşı gibi uzun süren çok fazla canın kaybedildiği ve çok fazla birbirinden bağımsız silahlı aktörün olduğu yerlerde istikrarın kurulması çok zor. Ve bunu tabii ki yani SDG liderliği de e, görüyor. Ve bence Suriye'de olan durum şu yani birinci iç savaş bitti Esad düştükten sonra şu an Suriye iç savaşı yeni bir evreye geçti. İkinci Suriye savaşı daha yeni başlıyor ve Bence bu yıllarca bu istikrarsızlık devam edecek ve bu bu istikrarsızlık devam ettiği sürece SDG orada silah bırakmaya yanaşmayacak, SDG silah bırakmaya yanaşmadığı sürece Türkiye bundan memnun olmayacak, Türkiye memnun olmadığı sürece PKK ile arasındaki ilişkiler gerilimli olacak ve bence en önemli sorun şu Türkiye PKK'ya veya SDG'ye dese bile ki işte biz size saldırmayacağız söz veriyoruz bu söz yani Türkiye'nin bu sözünde durmasını garanti edecek bir mekanizma yok ortada. Bu da işte taahhüt sorunu deniyor bunu. Bu tarz taahhüt sorunları genelde böyle üçüncü bir aktör oluyor. Onlar garantör ülke oluyor. Öyle aşılabiliyor. Burada şu an Amerika öyle bir rol oynamaya çalışıyor gibi. Ama Amerika Ortadoğu'dan çekilmek istiyor. Amerika'nın Türkiye üzerindeki etkisi de SDG üzerindeki etkisi de bu iki taraf birbiriyle savaşmaya karar verdiğinde onları engelleyebilecek kadar kuvvetli mi bence büyük bir soru işareti. Dolayısıyla e, bu taahhüt sorununu bence SDG ve Türkiye aşamayacak. Yani dolayısıyla PKK ve Türkiye de aşamayacak. O yüzden ben bu e, Suriye meselesinin neredeyse böyle ortam istikrara kavuşmadan 10 yıllarca çözülemeyeceğini düşünüyorum.